Şonke kasabanın en maceraperest genciydi. Bir gece arkadaşlarından duyduğu ürkütücü bir efsanenin peşine düşmeye karar verdi. Hedefi kasabanın dışındaki o meşhur yıkık köydü. Yıllardır kimsenin adım atmadığı, çatısı çökmüş evler, yosun tutmuş taşlar ve devrilmiş ağaçlarla dolu bu yere doğru tek başına yürüdü. Ay ışığı köyün terk edilmiş sokaklarını hayalet gibi aydınlatıyordu. Şonke ilerledikçe sanki duvarların içinden biri onu izliyormuş gibi garip tıkırtılar ve fısıltılar duymaya başladı. Köyün ortasındaki eski çeşmeye vardığında aniden buz gibi bir rüzgar esti ve suyun yüzeyinde beliren hayalet yüzler ona bakmaya başladı. Tam o sırada yerde eski bir günlük buldu. Günlükte şunlar yazıyordu. Köyü lanetleyen kişi her gece geri dönecek, kaçış yok. Kalbi küt küt atarken evlerden yükselen çığlıklarla irkildi ama Şonke korkusuna yenilmedi. Çakmağını çıkarıp yaktığında alevin ışığı gölgeleri geri püskürttü ve tüm sesler sustu. Şonke oradan kaçtı ama o köyden gelen fısıltılar hala duyuluyordu. Bu hikayenin devamını merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.